Şimdi bir etkinliğe gidelim, biraz yüzleri güldürelim. Mersin'in Akdeniz ilçesinde bugüne kadar hayatları boyunca denizi görmeyen anneler ve kızları denizle buluşturuluyor. Bu etkinliğin ayrıntıları için arkadaşımız Serra Özgür'e dönüyoruz. Serra, sen, söz sende.
Evet, C N N Türk ekibi olarak Mersin'deyiz. Akdeniz'in kıyısındayız şu anda. Gerçekten muazzam bir ortam var. Burası aslında sahil kenti, deniz kenti, ancak hayatında hiç deniz görmeyen anne ve kızları denizle buluşturuldu. Ve bunun gibi aslında birçok etkinlik var. Yine kadına ve özel eğitim görmesi gereken öğrencilere, gençlere yönelik. Şu anda yanımda Mersin Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak var. Sözü hemen kendisine bırakıyorum. Merhabalar, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü etkinliği bize anlatır mısınız?
Hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum Serra Hanım. Bugün e, Silifke'de Kapızlı bölgesi var. Bu kamplarda e, Spor Bakanlığımıza bağlı kamplar. E, buradan Sayın Mehmet Kasapoğlu Bakanımıza da teşekkür ederim baştan. Bu etkinliklere bize faydalandırdığı için. Biz bölgemizdeki dezavantajlı ailelerle görüşüyoruz ve bu ailelerin çocuklarını, hanımlarını buralara alıp getiriyoruz. Çünkü az önce sizin dediğiniz gibi bizim bazı mahallelerimizde üzülerek söyleyeceğim ki hayatında denizi görmemiş, havuza gitmemiş, sahili görmemiş e, dezavantajlı ailelerimiz var. Ekiplerimiz bu aileleri daha önceden tespit ediyor, tarıyor. Bu aileleri sadece burada değil, e, mahalle evlerimizde, farklı etkinliklerimizde de kullanıyoruz. Şu an burada yüzün üzerinde aile var e, ve çoğunlukla aileler anne kız e, pozisyonunda. Kimler var burada? Şehit ve gazi yakınlarının eşleri ve kızları var. Bilsem dediğimiz çok yetenekli, I Q'su çok yüksek kız öğrencilerimiz ve anneleri var. Ayrıca bir de e, bunun dışında bizim mahalle evlerimizde bulunan bazı hanımefendiler ve kızları var. Dolayısıyla burada hem bir kaynaşma oluyor, hem e, tabuldotu tadıyorlar, yemeği tadıyorlar, denizin ve havanın e, tadını alıyorlar. Üç gün doyasıya burada eğleniyorlar. Eğlenmenin dışında burada da pratik eğitim çalışmaları da alıyorlar. Kendilerine göre bazı alanlar, ilgi alanlarına göre biz burada eğitimler de veriyoruz. Dolayısıyla hem kadınlarımız kızlarıyla sosyalleşmiş oluyorlar, hem denizi ve doğanın tadını çıkartıyorlar, hem eğitim alıyorlar. Mahallelerinden uzaklaşarak üç günlük de olsa güzel bir tatilinde keyfini çıkartmış oluyorlar.
Şimdi ilk defa denizi görenler e, nasıl tepki verdiler? Siz neler hissettiniz onları buluşturduğunuzda?
Siz gelmeden önce e, oturuyorduk yaklaşık bir yüze yakın hanımefendi ve gençlerimizle. Ee, özellikle sordum, dedim ki e, daha önce hiç bu tür yerlere geldiniz mi diye, çoğu hayır dedi, bu cevabı verdiler. E, bu işin gerçeği anlatılmaz, yaşanır. Yani o hanımefendilerin ve o genç kızlarımızın yüzüne baktığınızda o duyguları görebilirsiniz ancak. Gerçekten çok mutlular. E, çünkü belki e, hayatlarında ilk kez böyle bir şey olacak e, ama onun devamı gelecek, merak etmesinler. E, mutlulukları bize mutluluk katıyor. Çünkü e, biz kadınlarımızı çok önemsiyoruz. Genç kızlarımızı çok önemsiyoruz. Onlar bizim annelerimiz, onlar bizim e, Kutsallarımız. Dolayısıyla onların mutlu olması mutlu bir aileyi getirir, mutlu bir aile, mutlu bir toplumu getirir. E, bu projeyi biz üç senedir devam ettiriyoruz. Binlerce anneye, kıza, babaya, mesela önümüzdeki ayda baba oğul yapacağız. Bu şekilde e, getirmelerimiz de oluyor. Böylelikle insanlarımızı devletimizin imkanlarından faydalandırıyoruz. Hem sosyalleşmelerini sağlayarak hem de mutluluklarına e, destek oluyoruz. Tabii pandemi insanları çok sıktı. Pandemi sonrası olmasa da gerçekten aileleri çok mutlu ediyor.
Şimdi kadın kooperatifleri de aslında kadınlara istihdam e, sağlıyor. Bu konuda da yine bir sürü yatırımlarınız var. Bunlardan da bahsedelim. Mikro krediler veriyorsunuz ve birçok kadına da aslında iş alanı doğuyor. Bunları da anlatır mısınız?
Evet, seçildiğimizin ilk yılında hemen e, bir kadın kooperatifi, bir engelli kooperatifi olmak üzere iki tane kooperatif kurdurduk. Çünkü engelli kardeşlerimizi de önemsiyoruz. Biz de bir gün engelli olabiliriz. Hiçbir şansımız yok bu konuda. Bir garantimiz de yok. E, kadın kooperatifleri ve engelli kooperatiflerini kurdurduktan sonra üretmeye başladılar. Ne yaptık? Sanayi Bakanlığımızdan bunlara hibe projeler aldık. Belediye imkanları dahilinde bunların e, sanayi mutfakları kurmalarını sağladık. Şu an özellikle kadın kooperatifimiz hızla üretime geçti ve burada reklama gireceği için söyleyemeyeceğim. E-ticaret üzerinden satışlar e, yapmaya başladılar. Farklı farklı büyük firmalar üretilen reçellerden, ürünlerden almaya başladılar. E, üç yüz bin lira üzerindeki hibe onların önünü bayağı açtı. Yeter mi dedik? Hayır. Belediyemizin e, günde hemen hemen on bin kişinin geçtiği bir caddesi var. Buradaki onlara showroomlar açtım. O showroomlarda da nöbetleşe e, kooperatife üye olan kadınlarımız gelip gün içinde satışlarını orada da yapıyorlar ve böylelikle hem sosyalleştiler hem de özgürlüklerini ve ekonomik özgürlüklerini sağlamış oldular. Bunu çok önemsiyorum ve hızla büyüyor kooperatifimiz. Bunun dışında İsrafı Önleme Vakfı ile birlikte e, mikro kredi dağıtmaya başladık. üç yılda büyük rakamlara ulaştık. Şu an üç yüzün üzerinde hanımefendimiz ticaretle uğraşıyor. iki buçuk milyonun üzerinde de parayı bunlara dağıtmış durumdayız. E, kredisini alıyor bizden, işini büyütüyor. E, krediyi zamanında ödediği takdirde geldiğinde yeniden daha büyük bir para ihtiyacı olduğunda o parayı alıyor. Bu şekilde çok mutlular. Burada o ekipten de var. O hanımefendilerden, kızlardan da var. Sordum, çok mutlular. Çünkü kimisi beş bin almış, kimisi on bin almış, kimisi kuaför, kimisinin başka bir özelliği var. İşini büyütmüş, parasını ödemiş, yeniden e, para alarak e, hayata tutunmuş ve e, onları hayata tutunmuş olarak görmek bizi mutlu ediyor. Bir yandan mikro kredi, bir yandan kooperatif, bunları yapıyoruz ama geldiğimiz günden bu yana kadar da en önemsediğimiz şeylerden bir tanesi e, kadına şiddette sıfır tolerans. Bu konuda da büyük çalışmalar yapıyoruz. Bölgemizdeki hem Mersin Üniversitesi hem Toros Üniversitesi ile hocalarımızla birlikte uzman kadrolarımızı oluşturduk. Onlar Türkiye'de ender işler yapıyorlar e, gerçekten. Şöyle söyleyeyim, bizim mahallelerimizde biz kadınlara eğitim veriyoruz ama mahallemizdeki kahvedeki erkeklere de eğitim veriyoruz. Çünkü şiddeti yapan kim? Erkek. Dolayısıyla kadını eğitmek yeterli olmaz. Tüm kahvelerde e, erkekleri topluyoruz. E, şiddete e, eğilmemeleri konularında eğitimler veriyoruz ve böylelikle mahalleleri de sarayarak erkekleri de eğitmiş oluyoruz. Bu da bence önemli bir proje çünkü sadece kadınlara eğitmek yetmiyor.
Konuk evleri de var yine kadına şiddetten e, bir nebze olsun uzaklaşmak isteyen ve yine burada eğitimlerin verildi. Bundan da bahsedebilir miyiz?
Evet, e, belki de Türkiye'nin en güzel konuk evlerinden bir tanesini bitirmek üzereyiz. Niye öyle söylüyorum? Bodrum katı, zemin katı, birinci kat ve teras katı var. Belki böyle birçok yer var. Toplamda iki bin üç yüz metrekarelik bir kapalı alandan söz ediyoruz. Türkiye'de birçok yerde iki bin, üç bin, dört bin metrelik kapalı alanlar olabilir. Ama bizim ne farkımız var? Yaklaşık on dört bin metrekare açık alanı var önünde, parkı var. Biz burada kadınlarımızın üretmesini yine sağlayacağız. Burada küçük seralar, küçük minyatür e, bahçeleri yaptıracağız onlara. Ispanağından, maydanozundan, nanesinden, domatesinden, biberinden birçok şeyi üretmelerini sağlayacağız. Kapalı e, alanın dışında on dört bin metre açık bir alan olduğu için burada sporlarını yapabilecekler, üretebilecekler. Çocuklarıyla çok refah e, ve güvenilir bir ortamda e, yaşayacaklar. Çünkü kapalı alanlarda biliyorsunuz insanlar sıkılıyor. Bizim kadın e, konuk evimizin büyük özelliği de bu. Türkiye'de şu ana kadar bu kadar açık bir alanı olan, parkı olan, seraların yapıldığı bir e, kadın e, sığın konuk evi duymadım. Bu da Mersin'de ve belki de Türkiye'de ilklerden bir tanesi olacak.
Şimdi benim anladığım hem kadınları ekonomik bir özgürlüğe kavuşturuyorsunuz hem de sosyal hayata katıyorsunuz. Bu çok kıymetli. Bunun için sizi tebrik etmek isterim. Bir de Bilsem'den bahsedelim. Öğrenciler için ne gibi etkinlikler planlanıyor?
Bilsem tabii Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından belirlenmiş I Q'su yüksek, özel yetenekli olan çocuklar. Gelir gelmez biz bunların tespitlerini yaptık. Bu aileler belliydi. Bunlardan bir kısmı maalesef gerçekten çok kötü ortamlarda yaşıyorlardı. Çalışma masalarını bırakın, çalışacak odaları bile yoktu. Bilgisayarları yoktu, hiçbir ortamları yoktu. Biz bir kere bütün bu ailelerin hepsiyle e, iletişime geçtik. Kaymakamlığı, valiliği iletişime geçirdik. Belediye imkanlarıyla bütün bu çocuklarımıza çalışma masaları, bilgisayarlar, tabletler, kütüphaneler hepsini yaptık. İş adamlarımızla görüşerek bu çocuklarımıza burs bağladık. Yetmedi. Şimdi bölgemizde bulunan Toros Üniversitesi var, Vakıf Üniversitesi. Rektörüyle görüştüm. Onların da bir çocuk üniversitesi projesi var. İnşallah bu proje kapsamında Bilsem öğrencilerimizi daha e, üniversiteye gitmeden çok küçük yaşlarda üniversiteyle tanıştıracağız. Çünkü bu çocuklara sahip çıkmamız gerek. Bunların I Q'ları yüz kırk yüz elli, özel yetenekli. Bir de bizim bölgemizdeki çocuklar belki yıllar önce maalesef e, taş atan, sopa atan, teröre ve uyuşturucuya e, mahkum olan çocuklarımızdı. Biz geldikten sonra bunların hepsi kalktı. Artık çocuklarımız e, eğitime çok önem veriyoruz. Bu konuda ilk kez etüt merkezi açtık.
Ve Türkiye'deki en önemli eğitim portallarını hazırladık. Binlerce sorunun çözüm noktalarının olduğu bir şifre ve kullanıcı adıyla bu portallara girebiliyorlar. Çünkü şunu gördüm, e, terörle uyuşturucuyla mücadele etmenin yöntemi mutlaka kadınlarla, gençlerle eğitim, sanatsal faaliyet ve sportif faaliyetleri e, tetiklemek. Bunları başardık. Bölgemizde de yine Sayın Kasapoğlu, Sayın Bakanımızın sayesinde kırk milyon üzerinde spor yatırımları yaptık. Gençlerimizi bunlara yönlendiriyoruz. Böylelikle bir yandan gençlerimiz, bir yandan kadınlarımız hem e, sosyal açıdan e, değişiyorlar, hem ekonomik özgürlüklerini alıyorlar, hem de geleceğe umutla bakabiliyorlar. Barış çok önemli, sevgi önemli, e, kardeşlik önemli, paylaşma önemli. Bunların hepsini şu an Akdeniz'de başardık. Tabii bunları başarırken de e, bizi buralara getiren, bizi bugünlere kadar yetiştiren başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman bizden desteklerini eksik etmediler. Diğer bakanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi kadınlarımız eğleniyor, mutlular. Son bir şey daha söyleyeyim. Kadın sağlığı ve gebelikle ilgili de çok çok tarama yapan bir belediyeyiz. Şu ana kadar beş yüzün üzerinde kadınımızı taradık ve Allah'tan bu tür faaliyetleri yapmışız. otuz tane kritik seviyeye gelmiş kadınımızı da hayatlarında değişiklikler yaptık. Çünkü eğer biraz daha geç kalsaydık bu hanımefendilerin e, tedavisi de e, söz konusu olmayacaktı. E, mutlu kadın, mutlu e, aile ve mutlu toplum diyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun kıymetli bilgilerinizden dolayı. Evet, Mersin Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'la çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Dediği gibi her şeyin başı eğitim ve sözü bulunduğum noktadan şu anda tekrar stüdyoya bırakıyorum.